Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ta insanları trolleyeceğim arkadaşlar. Nasıl trolleyeceğimi söyleyeyim. Şöyle yapacağız şimdi. Ben bir kulübe girdim. Buradan millete bot falan diyeceğim. Kostüm V S'sine gelin falan diyeceğim. Tabii bunlar muhtemelen sinirlenecek ve benimle V S'ye gelecek. Bugün yanımda Melek arkadaşım var. Ee, bana yardım edecek. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Kulübe yazacağım ki salam botlar. Bunlar arkadaşlar Azerbaycanlı olduğu için Azerbaycanca yazacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdım, bakalım görecekler mi? Şimdi bekliyoruz bakalım ne, ne zaman yazacaklar. Şu anda bayağı bir süre bekleyeceğim. Amacım arkadaşlar şu şekilde. Şimdi ben kostüm V S'si yapacağım. Ee, muhtemelen bu hesaptan kazanamayacağım. Ama arkadaşlar e, ana hesabıma geçeceğim. Bu sayede kostüm V S'sini kazanacağım. Şimdilik bekliyorum. Evet arkadaşlar başka bir kulübe geçtim. Diğerinde pek bir şey yazmadılar. Buna geçtim. Bakalım burada ol, e, burada olacak mı? Yazdım şu anda. Evet arkadaşlar bayağı fena tepkiler var. Evet arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bu arkadaşımı almama izin vermiyor. Çocuk oğlum izleyecek, nasıl V S atıyoruz? E bu almıyor. Bu arada başkanla V S atıyorum arkadaşlar. otuz iki K biri. Ok. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlarımızı çağırdık. Şimdi arkadaşlar ana hesabıma geçiyorum hemen. Ana hesaptan V S atacağım.
Testing one, two, three. Testing.
Tamamdır, beni de alın. Evet arkadaşlar geldim şu anda. yüzde yüz bunlar şokta.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu anda. Attılar oğlum. Neyse bakalım. Başlayalım hemen. Şu anda benim arkadaşı attılar. Lan bunlar ikili gelirlerse yalnız. Ben naneyi yedim oğlum.
I'm sugar and spice.
İkiniz gelirseniz ikinizi de
I'm sugar and spice.
Ha bir. Gaga ben kırk kırk dört K adamım.
Mind your manners.
Dostum vursa cığallıktı baştan değil.
Goodness gracious.
Neyse. Bu arada arkadaşlar bir kez yanlışlıkla arkadaşına vurdum.
Oh, my stars.
Onun için.
I'm sugar and spice. Well, I think if you stick a fork in me, I'm done.
Aksesuarım bitti bu arada. Bu arada arkadaşlar e, bunun arkadaşı izledi bize. Bu son savaş arkadaşlar. iki ve iki. Şu anda şöyle yaptık işte. İki kez Piper oynadık, kaybettim. İki kez Brock oynadım, kazandım. Şimdi de arkadaşlar son savaş. Şimdi arkadaşlar bunu kazanan kazanacak yani. Şimdi galiba Piper isteyecek benden. Ne isteyecek? Bir şey yazıyor arkadaşlar. Evet. Benden arkadaşlar rastgele karakter istedi. Acaba ne alabiliriz?
Watch out, here I come.
Ben biliyorum ne alacağım. Colt'ta seni yener miyim? Bence yenerim. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bence Colt V S'de yenerim bunu. Aldım yüzde yüz diyorum, Piper alacak ya bu şerefsiz. Piper alacak. Deminden beri arkadaşının dibine giriyor arkadaşlar. Deminden beri izliyorum. Arkadaşının dibine giriyor ki kendi kaybetmesin. Arkadaşına vurayım, kendim kaybedeyim. Deminden beri arkadaşına giriyor ya. Arkasına saklanıyor. Benim de sinirim bozuldu ama yine de kazanacağım. Bu sefer bu maçı kazanacağım.
Evet arkadaşlar, Keriz Dynamike almış. E ben seni yendim. Lan oğlum. Lan bunun arkadaşı da alıyor. Ya lan Nani almış. yüz can. Oğlum kurtulacağız. Bak ya arkadaşı zıplıyor, benim dikkatim dağılıyor ya. Buraya bak, ulti kastı. Şimdi ne yapacağım? Oğlum teknik olarak Nani daha uzaktan vuruyor. Ben bunu nasıl yeneceğim? Biraz fake falan atarak alabilirim aslında. Ve arkadaşlar son savaşı da kazandım ve artık ben kazandım arkadaşlar. Diye oğlanlığın olsun. Geri zekalı, geri zekalı ya bu çocuk. Petok sen anandı cicidallah. Başladım ha söymə cicidallahın biri cicidallah. Uduzdun da qəbul elə. Göy mavi yıldızı kim alırsa o kazanıyor. Kural böyle değil mi arkadaşlar? Diyor beraber kaldık. Oğlum mavi yıldız ben almıştım. Attı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.